Peki sıfırdan başlayalım. sıfır iki doğal sayının çarpımı şeklinde yazılabilir mi? Evet. sıfır çarpı sıfır. bir, bir çarpı bir, iki, bir çarpı iki, üç, bir çarpı üç, dört, bir çarpı dört ya da iki çarpı iki şeklinde yazılabilir. beş, bir çarpı beş, altı, bir çarpı altı ya da iki çarpı üç şeklinde yazılabilir. Bu şekilde bütün doğal sayıları iki doğal sayının çarpımı şeklinde ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Peki bu iki sayıdan her birine biz ne diyeceğiz? Çarpan diyeceğiz. Şimdi yirmi dördün çarpanlarını çatal yöntemiyle bulmaya çalışacağız. Çatal yöntemi niye diyoruz? Çünkü çatal şekline benzediği için. E başlayalım. bir çarpı yirmi dört, iki çarpı on iki, üç çarpı sekiz, dört çarpı altı, beş olmaz. altı çarpı dört, silelim, biraz yanlışlık yaptık. Evet. altı çarpı dört, sonra yedi olmaz. sekiz çarpı üç, dokuz olmaz, on olmaz, on bir olmaz, on iki çarpı iki ve sonraki sayılar da olmaz. yirmi dört çarpı bir. O zaman yirmi dördün çarpanlarını küçükten büyüğe yazalım. yirmi dördün çarpanları bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki ve yirmi dörttür. Yani burada bu yirmi dördün çarpanlarını bulma yöntemi. Yani bir çarpı yirmi dört diye şeklinde yazdık ya. Hem bir hem yirmi dört, yirmi dördün neyi olur? Bir çarpanı. iki çarpı on iki şeklinde yazabildiğimiz için de hem iki hem on iki yirmi dördün bir çarpan. Aynı şekilde sekiz, üç ve sekiz, dört ve altı, altı ve dört, sekiz ve üç, on iki ve iki, yirmi dört çarpı bir, yirmi dört ve bir, yirmi dördün neyi olur? Çarpanları olur. Şunu fark etmesene çocuklar, yarısından sonrakileri bilmeseydik de yirmi dördün tüm çarpanları ne yapabilirdik? Yazabilirdik. Çünkü bakalım bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki ve yirmi dört. Yani tekrar eden kısımdan sonrasını aslında bulmaya gerek yok. Peki şu soruyu soralım çocuklar. Bir sayının çarpanları o sayıyı tam böler mi? yirmi dört için kontrol edelim. bir yirmi dört tam böler, iki yirmi dört tam böler, üç tam böler, dört, altı, sekiz, on iki ve yirmi dört yirmi dördü tam böler. O zaman yirmi dördün bölenlerini yazalım. yirmi dördün bölenleri. bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki ve yirmi dört. Peki şunu söyleyebilir miyiz? Bir sayının bölenleri aynı zamanda o sayının neyi oluyor? Çarpanları. O zaman bölen eşittir çarpan diyebiliriz. Yani çarpan neyse bölen de odur.
Peki. Şimdi yine çatal yöntemiyle neyi bulalım? Çatal yöntemiyle e, altının çarpanlarını bulalım. E, bir, iki, üç ve altı olur. Onun çarpanları bir, iki, beş ve on olur. yirmi beşin çarpanları bir, bir, beş, bir, beş ve yirmi beş olur. Peki hemen bir not düşelim. Ee, bir doğal sayının en küçük pozitif çarpanı kaçtır? Hemen örneklerimizden yola çıkalım. Ee, yirmi dördün en küçük çarpanı kaçtı? birdi. altının en küçük çarpanı kaç? bir. onun en küçük çarpanı kaç? bir. yirmi beşin en küçük çarpanı kaç? bir. Buradan yola çıkarak e, her doğal sayının en küçük pozitif çarpanı kimdir? birdir diyebiliriz. Peki bir doğal sayının en büyük pozitif çarpanı. Burada yine örneklerimizden yirmi dördün en büyük e, pozitif çarpanı kendisi, altının en büyük pozitif çarpanı kendisi, onun en büyük pozitif çarpanı yine kendisi, yirmi beşin en büyük pozitif çarpanı yine kendisi olur. Demek ki her doğal sayının en büyük pozitif çarpanı kimmiş çocuklar? Kendisidir diyoruz. Kendisidir diyoruz. Şimdi o zaman örneklerimize geçelim. kırk beş tane ceviz bir grup öğrenci arasında eşit şekilde paylaştırılıyor. Buna göre gruptaki kişi sayısı kaç farklı değer alır? E başlayalım. kırk beş tane cevizimiz var. E grupta bir kişi varsa bir kişiye kaç tane ceviz düşer? kırk beş tane. Grupta iki kişi olabilir mi? E iki kişi olursa kırk beş ceviz tam bölünmez. üç kişi olursa her birine kaç tane düşer? on beş tane. dört olmaz. beş olursa her birine dokuz tane düşer. E, altı kişi olmaz, yedi olmaz, sekiz olmaz. dokuz kişi olursa her birine beş tane. on beş kişi olursa her birine üç tane. kırk beş kişi olursa her birine kaç tane düşüyor? bir tane ceviz düşer. O zaman burada gruptaki kişi sayısı kaç olabilir? bir, üç, beş, dokuz, on beş ve kırk beş olabilir. Yani gruptaki kişi sayısı kırk beşin neyi olur? kırk beşin çarpanları olur. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Demek ki kırk beşin altı tane, yani bu grup altı farklı şekilde değer alabilir. Peki sıradaki sorumuza geçelim. Sıradaki sorumuz L G S'de çıkmış benzer bir soru. elli dördün pozitif tam sayı çarpanlarının tümü iki gruba ayrılıyor. A ve B'deki sayıların toplamı birbirine eşit olduğuna göre B grubundaki en küçük sayı kaçtır diyor.
E, o zaman elli dördün pozitif çarpanları iki gruba ayrılacağına göre elli dördün ilk başta neyini bulacağız? Pozitif çarpanlarını bulacağız. Hangi yöntemle? Çatal yöntemiyle. Hemen bir çarpı elli dört, iki çarpı yirmi yedi, üç çarpı on sekiz, dört olmaz, beş olmaz, altı çarpı dokuz. Ondan sonra yedi olmaz, sekiz olmaz, tekrar eder. Yazmamıza gerek yok. O zaman elli dördün çarpanları küçükten büyüğe sıralayalım. bir, iki, üç, altı, dokuz, on sekiz, yirmi yedi ve kaç olur? elli dört olur. Şimdi toplamları eşit olacak şekilde iki gruba nasıl ayıracağız? Hemen bunu düşünüyoruz. Hemen aklımıza şu geliyor. Ben buradaki tüm pozitif çarpanları toplar ikiye bölersem o zaman A, A'nın toplamı ve B grubundakilerin toplamını bulmuş olmaz mıyım? Tabii ki de. Hemen toplayalım. Buradakileri sayıları topladığımızda e, kaç geliyor? yüz yirmi olduğunu görebiliriz. O zaman yüz yirmiyi kaça böleceğiz? ikiye böleceğiz. ikiye böldüğümüzde kaç gelir? altmış. Demek ki her bir gruptaki kişi sayısı kaç olacak? altmış olacak. A'dakilerin toplamı altmış, B'dekilerin toplamı altmış. Tabii elli dördün A'da, altının da B'de olduğunu burada biliyorum. E, elli dörde ne eklersem altmış olur? Tabii ki altı. E, altı direkt B'de alınmış. O zaman toplamı altı olan başka sayılar var mı? Evet. bir, iki, üç. O zaman üç, iki ve biri nereye alıyorum? A grubuna alıyorum. altı B grubundaydı. elli dört A grubundaydı. O zaman geriye dokuz, on sekiz ve yirmi yedi. yirmi yedi, on sekiz ve dokuz da B'de olur. O zaman B'deki en küçük sayı kaç olur? Tabii ki dokuz olur. Peki sıradaki sorumuza geçelim. Alanı kırk iki metrekare olan dikdörtgen şeklindeki arsanın kenar uzunlukları tam sayıdır. Buna göre çevresinin alacağı en küçük değer kaçtır? E o zaman biz bu dikdörtgenin kısa kenarına A, uzun kenarına ne diyelim? Uzun kenarına B diyelim. E, alanı nasıl buluyoruz? Kısa kenar çarpı uzun kenar. O zaman alan neye eşittir? E, A çarpı B eşittir kaç olacak? kırk iki olacak. Peki dikdörtgenin çevresini nasıl buluruz? Dikdörtgenin çevresi ya dört kenarı tek tek toplarız ya da kısa kenarla uzun kenarı toplar iki ile çarparız. Yani iki çarpı kısa kenar artı uzun kenar. Peki A çarpı B kırk iki olduğuna göre A ve B kırk iki neyi olacak? bir çarpan. O zaman başlayalım. bir çarpı kırk iki Kısa kenar iki, uzun kenar yirmi bir. Kısa kenar üç, uzun kenar on dört olabilir. Kısa kenar dört olmaz, beş olmaz, altı, uzun kenar yedi olur. Eğer kısa kenar bir, uzun kenar kırk iki olursa çevre kaç olur? iki çarpı bir artı kırk iki, o kaç yapar? seksen altı yapar. Kısa kenar iki, uzun kenar yirmi bir alırsak iki çarpı iki artı yirmi bir, o da kaç yapar? kırk altı mı yapar? Evet, kırk altı yapar. Kısa kenar üç, uzun kenar dört alırız, on dört alırsak üç, iki çarpı üç artı on dört, o da kaç geliyor? otuz dört gelir. Sonra kısa kenar altı, uzun kenar yedi alırsak o da kaç geliyor? on üç çarpı iki yirmi altı eder ve en küçük değeri yirmi altı olur. Peki bizden çevresini alabileceği en büyük değeri isteseydik kaç olurdu? Tabii ki cevabımız seksen altı olurdu. Evet, bu soruyu da geçiyoruz böylelikle. yetmiş iki bölü x bir doğal sayı olduğuna göre x'in alabileceği kaç farklı doğal sayı değeri var? yetmiş iki bölü x bir doğal sayı olduğuna göre o zaman x sayısı yetmiş ikiyi ne yapmış olmalı? Tam bölmüş olmalı. O zaman x yetmiş ikinin neyi olur? Bir böleni olur. E, bölen çarpan aynı şey. O zaman x sayısı yetmiş ikinin bir çarpanı olacak. O zaman yetmiş ikinin çarpanlarını çatal yöntemiyle bulalım. bir çarpı yetmiş iki, iki çarpı otuz altı, üç çarpı yirmi dört, dört çarpı on sekiz, beş olmaz, altı çarpı on iki, yedi olmaz, sekiz çarpı dokuz, ondan sonra tekrar eder. O zaman x'in alabileceği değerler bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, dokuz, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz altı ve yetmiş iki olur. Gerçekten deneyelim. bir alırsak x'i yetmiş iki bölü bir yetmiş iki doğal sayı. iki alırsak yetmiş iki bölü iki otuz altı doğal sayı. üç alırsak yetmiş iki bölü üç yirmi dört doğal sayı. Diğerlerini de aynı şekilde deneyebilirsiniz. O zaman kaç tane farklı doğal sayı değeri var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane. on iki tane farklı değer alabilir. Peki sıradaki sorumuza geçelim.
Ee, Zeynep, Zeynep'in kalemleri kendisi hariç en büyük iki çarpanı sekiz ve dört. Kuzey'in kalemleri kendisi hariç en büyük iki çarpanı yirmi yedi ve dokuzdur. Zeynep ve Kuzey bu çarpanların toplamı kadar kalemi arkadaşlarına verdiğine göre Zeynep ve Kuzey'in kaç tane kalemi kalmıştır diyor. E, Zeynep'in kendisi hariç en büyük iki çarpanı sekiz ve dört ise o zaman en büyük çarpandan yola çıkarım. Ee, eğer kendisi hariç en büyük çarpanı sekiz ise o zaman kendisi sekizin bir katı olacak. E sekizin bir iki katını alayım. iki katı kaç yapar? on altı. Hemen on altının çarpanlarına bakayım. bir çarpı on altı, iki çarpı sekiz, üç çarpı üç olmaz. dört çarpı dört. Ondan sonra tekrar o zaman kendisi hariç en büyük çarpanı, en büyük iki çarpan kim çıktı? sekiz ve dört. Demek ki Zeynep'in kaç tane kalemi var? Ee, on altı tane. Peki Kuzey'e bakalım. yirmi yedi ve yirmi yedi ve dokuz çarpanları kendisi hariç. O zaman kendisi hariç en büyük yirmi yedi ise o zaman demek kendisi yirmi yedinin katı olacak. yirmi yedinin o zaman iki katını alayım. elli dört alayım. bir çarpı elli dört, iki çarpı yirmi yedi, üç çarpı on sekiz, dört çarpı dört olmaz, beş olmaz, altı çarpı dokuz. E kendisi hariç en büyük iki çarpanı kim? yirmi yedi ve on sekiz. Halbuki benimki kaç olacak? yirmi yedi ve dokuz. Demek ki Kuzey'in kalemi elli dört olamaz. O zaman yirmi yedinin üç katını alalım. seksen bir. Hemen bakalım çatal yöntemiyle. bir çarpı seksen bir. iki olmaz. üç çarpı yirmi yedi. Sonra dört, beş, altı, yedi, sekiz olmaz. dokuz çarpı dokuz. Hemen bakalım. seksen bir kendisi hariç yirmi yedi ve dokuz en büyük iki böleni o zaman olur. Demek ki Kuzey'in kaç tane kalemi var? seksen bir tane. Tamam. Zeynep e, kendisi hariç sekiz, e, kendisi hariç en büyük iki çarpanı kadar arkadaşlarına verdi. sekiz artı dört on iki. O zaman on altıdan on iki çıkarırsak dört kalemi kalır. Kuzey'in ise seksen bir kalemi var. yirmi yedi artı dokuz yani otuz altı taneyi arkadaşlarına verirse o zaman kırk beş tane kalemi kalır. O zaman dört ile kırk beşi toplarsak geriye kaç tane kalemleri kalır? kırk dokuz tane kalemleri kalır. Hemen bir genel tekrar yapalım çocuklar. Hemen bir genel tekrar yapıyoruz. Her doğal sayı iki doğal sayının çarpımı şeklinde yazılabilir. Bu iki sayıdan her birine biz ne diyoruz? Çarpan diyoruz. Bir sayının e, birden fazla çarpanı olabilir.